Kanalıma hoş geldiniz. Ee, siz, e, göre, göremediniz beni. Neyse. Arkadaşlar hoş geldiniz. Ee, uzun zamandır video atmıyorum. Ee, neden olacak derseniz arkadaşlar. E, önceki birinci neden var. Ee, arkadaşlar annem e, bir uygulama vardı arkadaşlar. O uygulamayla e, şey oluyordum. E, video çekebiliyordu. E, video çekebiliyorduk. Ama uygulamayı annem artık bulamadığı için e, yapamıyoruz. Bir de yani YouTube'a video atılmıyor. Ben de artık arkadaşlar düşündüm, acaba yeni bir e, şey mi yapsam programlı, yani e, düşündüm acaba Mobizen'den falan mı yapsam, YouTube'da falan araştırdım. E, böyle bir şey buldum arkadaşlar. İşte böyle yapıyorum her şeyi. İşte Mobizen'le de uğraşıyorum arkadaşlar. E, benim şu anda arkadaşlar ilk oyun videom olabilir arkadaşlar. E, arkadaşlar şu anda gördüğünüz gibi büyüdüm. Daha ben şu anda dokuz yaşındayım. Oralar altı yaşında, sekiz yaşında falandım. Arkadaşlar hmm, işte böyle arkadaşlar, benim kardeşim var. O oynuyor, oynuyor arkadaşıyla. E, ilk, ilk videomu ilk defa yani ilk defa bir oyun videosu çekeceğim arkadaşlar. E, hiç video çektiğim olmamıştı arkadaşlar. E, az çok öğrenmeye başladım arkadaşlar. İnşallah arkadaşlar e, kanalıma abone olursunuz. Ben kanalıma abone olmasını istiyorum arkadaşlar. E, kendimi shortlarda görmek istiyorum arkadaşlar. Lütfen arkadaşlar e, like atın, yorum atın arkadaşlar. Yorum yapın. E, abone olun arkadaşlar. Bunları kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Lütfen e, sizin desteğinizle birlikte belki büyüyebiliriz. Belki milyoner olabiliriz. E, o yüzden lütfen abone ol- ol- olursanız çok sevinirim arkadaşlar. E, şimdi bir tane oyun videosu çekeceğim şimdi. E, şöyle göstereyim. E, benim tabletim bu. E, benim eski tabletlerim falan vardı arkadaşlar. Ee, şimdi şöyle benim şuralarda Vegas Crime Simulator diye bir oyunum var. Bakın şöyle göstereyim. Burada bir Vegas Crime Simulator oyunu var arkadaşlar. Bu oyuna mı gireyim arkadaşlar sizce? Ee, ilk videom olduğu için tabii yapamıyorum. Yani e, daha bilmiyorum arkadaşlar. Yani daha bir şey yapamadığım için. Ben futbola girmeyi tercih ediyorum. Bakalım futbolda nasıl olacak. Önce futbola bir girelim. E, evet. Evet arkadaşlar, tekrar hoş geldiniz. Ay tekrar hoş geldiniz diyorum ya. Neyse şuraya koyayım. Biraz da büyüteyim kamerayı. Nasıl büyütüyoruz? Ha. Tamam. Şimdi tamam. Hazırlık sanırım. Şimdi oyunumuza başlayalım. Şimdi arkadaşlar tabii e, kamerada ben şey bu, bu tablete baktığım için e, siz kamerada benim şey görmüyorsunuz. E, yani beni ta, e, şu anda beni e, bu yandan bakmış görüyorsunuz arkadaşlar ama ben aslında şey tablete baktığım için böyleyim. E, kusura bakmayın yani. O yüzden şu anda zaten o gördüğünüz gibi oyundayız.
Şimdi bana yorumlar diyeceksiniz abi niye futbol falan oynuyorsun? Arkadaşlar ben de futbol oynamıyorum nedense. Yani e, çok zor bir oyun. Bir de arkadaşlar yani çok anomali olduğu için benim de kafam karışıyor zaten. Ben de böyle böyle bir oyun istiyorum arkadaşlar ben de. Şimdi e, böyle yapacağım arkadaşlar. Hemen e, bir tane e, dostluktan başlayalım. Hemen şöyle. Evet, başlıyor oyunumuz. Ekran girdi.
Three, four, five, six, seven, eight, nine.
Şöyle şöyle göstermeyelim. Arkadaşlar. Arkadaşlar az önce şey olmuştu. Kusura bakmayın. Az önce şey geldi. Ee, e, az önce şey geldi. İnşallah linçlemezsiniz beni. Arkadaşlar lütfen, zaten ilk videom benim. Şimdi hemen başlayalım isterseniz. Pasımı attım. Gel bakalım. Oha oha oha. Böyle gördüğünüz gibi çok güzel bir oyun. Ben oyunu seviyorum arkadaşlar. Ya pek pek de futbol, futbolda da pek de iyi değilim arkadaşlar. Sadece sizin için çıkacağım. Evet. Gidiyorum. Evet. Şimdi şut. Hadi bakayım. Aa, gol olmadı. Yes be, gol attık arkadaşlar. Yes. Bu arada arkadaşlar burada hakem de var arkadaşlar. Hakeme e, şey yapmıyorum arkadaşlar. Hakem şey ya benim moralimi bozuyor yani. Sesi benim biraz moralimi bozuyor. Türkçe'de arkadaşlar sevmiyorum ben. Bu oyunu aranızı bilen var mı? Yorumlara yazın arkadaşlar. E, sayımızı görelim. Hadi bakalım. Oo, tekrar gol. Tekrar gol. Hadi bakayım. Oo, atmadı, atamadık. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Yes be, gol attık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sahnemiz böyle. Hadi bakalım. Şu anda kaç sıfır yaptığımı göremiyorsunuz ama arkadaşlar ee, ben de göremiyorum arkadaşlar aslında. Boş verin. E, zaten çok önemli bir şey değil zaten. En sonunda açık. Aa, gitti ya. Sanırım üç sıfır falan az arkadaşlar. üç sıfır falan yaptık onlara. Tamam. Şimdi şöyle. Aa, gitti. Top gitme. Hadi hadi hadi. Oh tamam. Tamam arkadaşlar. Şimdi yapacağım. Şimdi yapacağım. Hadi evet. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Aa.
Maç bitince hemen e, oyundan çıkalım arkadaşlar. Yani çok oynamayacağım çünkü. Aa, o iyi iş yapıyor penaltı. Neyse. Arkadaşlar ne bileyim böyle penaltı falan dediğime bakmayın. Yani ben de oynayamıyorum zaten. Arkadaşlar benim arkadaşlarım falan oynatmıyor pek. Benim, ben oynamıyorum çünkü zaten. Çok kötüyüm ben futbolda. Arkadaşlar bu arada okulların kapanmasına çok az kaldı. Siz kaçıncı sınıfsınız? Ee, merak ettim. Ben şu anda üçüncü sınıfım. Ee, eskiden e, sınıfa gitmiyordum arkadaşlar. Ee, e, küçüktüm ya. O yüzden. Bakalım arkadaşlar, hadi bakalım. Koşuyoruz, koşuyoruz, koşuyoruz. Ama yapamadık. Ne yapıyorum ya? Of. Hadi bakayım. Penaltı. Penaltı. Not. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Arkadaşlar benim bu arada bilgisayarım da var ama e, bilgisayarım çok kötü benim ya. Dell, adı Dell. Bilenler bilir o markayı. Arkadaşlar ben işte şimdi şey yapacağım. Birazdan videoyu kapatacağım. Biraz kısa bir video arkadaşlar ama ikinci videolarımda falan arkadaşlar bunları daha iyi yapacaksınız. E, arkadaşlar e, şimdi size bir soru soracağım. Bir dakika. E, bir dakika şöyle. Şimdi arkadaşlar size bir soru soracağım. İkinci videomda ne yapayım arkadaşlar? Siz düşünün arkadaşlar ama böyle ne bileyim farklı bir şekilde düşünün ve bana söyleyin. Ben merak ettim çünkü. Arkadaşlar çünkü az kaldı okulun kapanmasına, belki video çekebilirim. Yani arkadaşlar e, belli değil yani arkadaşlar. Belki videomu devam ederim. Belki etmem arkadaşlar. Benim yani e, bu benim fikrim değil arkadaşlar. Anneme de soracağım acaba arkadaşlar e, video çekebilir miyim yani oraya? E, YouTube'a yani koyabilir miyim? Arkadaşlar. Neyse arkadaşlar boş ver. Ya of. Tamam. Tamam az kalmış arkadaşlar. Saniyemiz kırk dokuz e, dakikayı falan gösteriyor. Tamam. Evet arkadaşlar. E, şu anda e, çıktım. Arkadaşlar e, oyundan. Arkadaşlar bakın daha çok oyunumuz var aslında. Bakın böyle Hungry Shark falan var. Şurada görünün CapCut mobizen falan var. Arkadaşlar e, bu videoların daha da fazlasını gelmesini istiyorsanız like, e, e, abone olup like atıp ve yorum yapıp e, beni destekleyebilirsiniz arkadaşlar. E, bunu yaparsanız ben çok mutlu olurum. Zaten ben böyle yapıyorum. Bir de arkadaşlar e, mesela yorumlara şunu yazabilirsiniz. Abi Rubik Küp oynayabilirsin falan arkadaşlar. Benim Rubik Küpüm var.
Ee, onunla oynayabilirim yani. Benim Rubik küpüm var çünkü. Onu ama göstermeyeceğim diğer bölümde. Bir de burada çözüm var arkadaşlar. O çözümden de yaptıracağım arkadaşlar. Diğer video arkadaşlar. Ee, yani arkadaşlar bu video yani ne bileyim on like falan gelirse arkadaşlar devamları gelir arkadaşlar. Yani ne bileyim. Yani arkadaşlar bir like, bir beş like, altı like e, atmasınız. Yani on like, on like'ın üstü ya da aşağısı. E, şimdi nasıl, nasıl desem oğlum. Ben de pek konuşmayan birisiyim arkadaşlar. Ne bileyim on like atın yeter arkadaşlar. İsterseniz yirmi beş milyon. İstediğiniz gibi atabilirsiniz like arkadaşlar. Ama düşük atmayın. Çok düşük atmayın arkadaşlar. Yani sıfıra istemiyorum. Biraz bir de abone atarsanız, abone olursanız çok mutlu olurum. Eski e, YouTube kanalıma da yapmak istiyorsanız arkadaşlar adı şu şekilde İsmail Sürmeli Koç arkadaşlar. Kanalıma da destekleyebilirsiniz arkadaşlar. Kanalım da güzel bir kanal arkadaşlar. Orada da böyle videolar çekmiştim ama böyle böyle değil de farklı videolar çekmiştim. Orada arkadaşlar şu seslere pek bakmayın. Benim e, şeylerim e, benim kardeşim ve onun arkadaşı falan var o yüzden. Hadi görüşürüz. Bay bay.